Üslü sayılara giriş. Bunu bir örneğimizle başlayalım arkadaşlar. 3, 9, 27, 81 diye devam eden sayı örüntüsünün genel terimini bulalım. Birinci terimi bulmak için 3 üzeri 1 eşittir 3 diyorum arkadaşlar. İkinci terime baktığımda ise 3 üzeri 2 yani 3 çarpı 3 9 olduğunu görüyorum. Üçüncü terimde 3'ün 3. kuvveti yani 3 çarpı 3 çarpı 3 eşittir 27. Dördüncü terimde ise 3'ünün dördüncü kuvveti olacaktır. O da 1, 2, 3 ve 4 kere 3'ü yan yana yazıp çarptığımız zaman 81 olacaktır. Bu şekilde devam ettiğimde n'inci terim ise 3 üzeri n. Bakın burada 3'ün n'inci kuvveti şeklinde yazılıyor. Yani 3'ten n tane yan yana yazıp çarpıyorum. Evet, buna göre bu sayı örüntüsünün genel terimi 3 üzeri n olur arkadaşlar. Şimdi tanımımıza bir göz atalım. A, B ve N birer doğal sayı olmak üzere A üzeri n eşittir B ifadesinde A'ya taban kaç tane A'nın çarpılacağını gösteren n'e kuvvet veya üs ve B'ye de değer adı verilir arkadaşlar. Yani burada A üzeri n ifadesi A üssün n veya A'nın n'inci kuvveti şeklinde okunur. Bazen A üssü n, A'nın n'inci kuvveti şeklinde de okunur arkadaşlar. Şimdi bu soruda 4 üzeri 3 ile 5 üzeri 4 üslü sayılarının değerini bulalım. 4 üzeri 3 eşittir 1, 2, 3 adet 4'ün çarpılmasıdır. 4 kere 4 16. 16 ile 4'ün çarpımı da arkadaşlar 64. Yani cevabımız 64. Şimdi burada 5'in 4. kuvvetine bir göz atalım. Burada da 1, 2, 3 ve 4 kere çarparız arkadaşlar. 5 kere 5 25, 5 kere 5 25. 25 ile 25'i çarparsam arkadaşlar 625 yapacaktır. O zaman 5 üzeri 4 demek ki 625'e eşittir.
Bu ifademizde 2 üzeri 5, 6 üzeri 3, 10 üzeri 4 ve 7 üzeri 3 üslü sayıların değerlerini bulunuz demiş arkadaşlar. 2 üzeri 5 eşittir. Yani 5 defa 2 yazacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5 eşittir. Karıştırmamak için gruplayarak çarpabiliriz. 2 kere 2, 4, 2 kere 2, 4. Buradan 4 kere 2, 8 yapacaktır. 4 kere 8 ise 32. Demek ki 2 üzeri 5, 32 olacaktır. 6 üzeri 3'e bakalım. 6'nın 3. kuvveti eşittir. 1, 2 ve 3. kez yazıyorum. Eşittir. 6 kere 6, 36. Bu da arkadaşlar 216 yapacaktır. 10 üzeri 4 ifadesine bakalım. 10 üzeri 4 yani 10'un 4. kuvveti. 1, 2, 3 ve 4. 4 kez yazıyorum. Yine gruplayarak çarpabiliriz. 100, 10 kere 10, 100. Bunları çarptığımda ise çocuklar 100 ile 100'ü çarptığım zaman 10.000 yapacaktır. Kısa yoldan bunu şu şekilde de yazabiliriz. Bakınız 10 üzeri 4 eşittir. Burada 1'in yanına, yani şu 1'in yanına üst kadar 0 koyarız. 1, 2, 3 ve 4. Evet, gördüğünüz gibi 10.000. Diğerine bakalım. 7 üzeri 3. 7 üzeri 3 eşittir. 1, 2 ve 3 eşittir. 7 kere 7 49 yapacaktır arkadaşlar. 49 kere 7 eşittir. 343 yapacaktır arkadaşlar. Şimdi bu örneğimizde 10 üzeri 5 sayısı kaç basamaklı bir sayıdır? Bunu bulabilmek için onun bütün kuvvetlerine bir göz atalım. 10 üzeri 1 10'a eşittir. 10 üzeri 2, 2 tane 10'un çarpımı 100. 10 üzeri 3, 3 tane 10'un çarpımı 1000. 10 üzeri 4, 4 adet 10'un çarpımı 10.000 ve 10 üzeri 5 ise arkadaşlar 5 adet 10'un çarpımı 100.000 şeklinde olacaktır. Yukarıdaki örneklerde görüldüğü gibi 10 üzeri n ifadesinde n tane 0 vardır. Yani 1'in sağına bir n tane 0 yazmak demektir. Buradan 10 üzeri n ifadesi n artı 1 basamaklı olur. Buna göre 10 üzeri 5 sayısı 5 artı 1 eşittir 6 basamaklı bir sayı olur. Buna bakalım. 10 üzeri 1 2 basamaklı. Evet. 10 üzeri 2 3 basamaklı, yani üssün bir fazlası kadar. 10 üzeri 3 1, 2, 3, 4, 4 basamaklı arkadaşlar. 10 üzeri 4 5 basamaklı ve 10 üzeri 5 ise 6 basamaklı bir sayıdır. Burada önemli bir uyarımız var. Birincisi, her sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Sayının kendisine eşittir arkadaşlar. Bakalım. 5 üzeri 1 5'e eşit. 2 üzeri 1 2'ye eşit. 15 üzeri 1 ise 15'e eşittir. İkinci kısımda sıfırın dışındaki her sayının sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. Yani 5 üzeri 0 1, 2 üzeri 0 1, 15 üzeri 0 1. Sıfırın sıfırıncı kuvveti arkadaşlar hariç. Çünkü burası tanımsız olacaktır. En son olarak bir doğal sayısının bütün kuvvetleri 1'dir. Evet, bir sayısının bütün kuvvetleri 1'dir. Örnek olarak 1'in 5. kuvveti 1'dir. 1'in 2. kuvveti 1. 1'in 15. kuvveti yine 1'dir arkadaşlar. Bu konu ile ilgili bilgi nedeni kısmına birlikte göz atalım. 8 üzeri 0, 15 üzeri 1, 1 üzeri 190, 19'un birinci kuvveti ve 2 üzeri 3 sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor arkadaşlar. Sıralayalım. Önce bu sayıları görelim. 8 üzeri 0. 0 hariç bütün sayıların 0. kuvveti 1'dir arkadaşlar. 15'in birinci kuvvetine bakalım. Bu da bütün sayıların birinci kuvveti kendisidir. Yani 15 olacaktır. Bir diğerine bakalım. 1 üzeri 190. Yani 1'in 190 defa yan yana yazılıp çarpılması demektir ki bu da yine kendisine eşittir. 19'un birinci kuvveti biraz önce 15'te olduğu gibi arkadaşlar bir sayının birinci kuvveti kendine eşittir ve bu da 19 olacaktır. 2'nin üçüncü kuvvetine göz atalım. 3 adet 2 yan yana yazıp çarparsam bu da 8 yapacaktır. Şimdi küçükten büyüğe doğru dediği için en küçüğümüze bakalım. En küçük baktığımız zaman 1 vardır arkadaşlar. O zaman 8 üzeri 0 eşittir 1 üzeri 190. Bu ikisi birbirine eşitmiş. Bunlar küçüktür. İkisini eledim. Hangisi kaldı? 2 üzeri 3. O da küçüktür. 15 üzeri 1. O da küçüktür. 19 üzeri 1. Evet.